Deniz Alp'e hamur yaptım. Sağlıklı olsun diye un, tuz ve sudan katı bir hamur yaptım. Artık Gökdeniz Alp çünkü hamurlarla oynamayı çok seviyor. Böyle bir hamur. Yumuşak bir hamur.
Neden olmuyor anne?
Olur anneciğim. Deniz Alp hamurlarla oynamayı çok seviyor çünkü hamurlar yaratıcılığımızı geliştiriyor. El becerilerimizi geliştiriyor. Ne yapacaksın Deniz Alp?
Sekiz, bir,
Ne o? Hangi şekil o?
sekiz,
Yıldız değil, yıldız.
sekiz,
Yıldız. Yıldız. Evet.
sekiz.
Yıldız. Peki bu hangi şekil? Bunu biliyor musun? Bu.
Ben bir, ben bir, ben bir,
Şimdi bunları da buna koy. Bak burada bir şekiller daha var. Bu ne? Daire.
daire.
Daire. O yıldız.
Evet. Ben bir bunu tutuyorum. Bana yardım eder misin?
Yardım ederim. Onu çıkartırım ben. Sen de diğerlerini yap. Yıldızı yap. Üçgeni yap. Evet, yıldızı yaptık. Yıldızımız burada. Çıkaracağız biz. Üçgeni yap. Daireyi yap. Hı, kes bakalım oradan. Hı, birazcık bastır. Evet. Evet, o şekilde tutacaksın. Evet, bıçak o şekilde tutacak. Deniz Alp solak. Hı. O ne? Daire.
Ama olmuyor ki.
İçine koy.
İşenemiyorum.
Evet. İçine koy bakalım.
Ben de böyle mi?
Evet, yani öyle. Evet. Şimdi bir de üçgeni yap. Oldu mu? Onu da buraya koy. Onu da açarız sonra. Onu da buraya koyalım. Evet, şimdi. Evet, o yı.
Bunu yapasayım.
Evet, onları bastır. Evet.
Bir tane de bu.
Tane de bu.
E şimdi bir de üçgen, üçgeni yap. Üçgeni yap.
Göstereyim bir.
Hı, birazcık şöyle bastır bastır karıştır. Hı, evet.
Sonra da böyle yap.
Hı, eliyle bastır. Şunun da, da aç bakalım biraz. Aç birazcık şunu. Evet. Hı.
Hmm, aferin be.
Evet. Evet, aferin. Evet, biraz aç onu. Oradan da bastır. Evet.
Of, olmuyor bu.
Olur olur. Hı. Bak çok güzel oldu.
Ama bu işi asılmış burada.
Açalım. Tamam, şimdi buna koy. Bak böyle de şekil yapabiliriz. Bak göstereyim sana, üçgen şekli çıksın bak. Uuu, bastır böyle. Çek şimdi bunu. Aa, ne oldu?
Ya.
Üçgen. <laughs>
Ya yapma.
Tamam, pardon, yapmayacağım. Deniz Alp kendi yapacakmış. Hmm.
Ee,
Evet. Bakayım. Oldu mu? Bak oldu. Üçgen oldu. Göster bakalım üçgenini.
İşkence.
Üçgen. Göster üçgenini.
İşkence.
Evet. İşte üçgenlerimiz.
Ama almıyor sanat.
Deniz Alp. Daire. Bak daire de çıktı. Bak. Ama yıldız bozuldu. Yıldız bak daire. Daire de çıktı. Gördün mü? Üçgeni dairenin üstüne koyalım. Bak bunun üstüne koydum. Ama yıldızın uçlarından çıkmadı. Yıldızı şöyle çıkartalım biz. Şöyle yapalım. Oo, bak. Bu şekilde yaparsak, şunun kenarından şöyle yaparsak belki olur. Olur mu?
Evet.
Olur mu? Hadi sen aç. Sen çok güzel çıkarmıştın. Hmm. Ee, ama çok zor oluyor üçgen yıldız. Yıldızı yapmak çok zormuş.
Evet.
Yıldızı yapmak çok zormuş, çıkmıyor.
Ya yap.
İşte bu da yıldız. Şurada şöyle yamuk bir yıldız. Şuraların şöyle biz birazcık süsleyelim. Şu şekilde yaparsak birazcık yıldıza benzer. Oldu mu? Şöyle şöyle yapalım.
Evet oldu.
İşte bu da yıldız. Hı, bu da yamuk bir yıldız.
Biz hamurlarla oynuyoruz.
Ve üstüne de tilki.
Ondan üstüne de pasta mı yaptık biz?
Oh, düştü.
Ah düştü. Ah düştü.
Bunu yeniden koyayım ve bunu da yeniden koyayım.
Hmm.
Ve üç tane bu koyayım.
Hadi bay bay.
Ama bunun içinde bir şey kum kalmış.
Onları çıkartalım. Onları çıkartalım, tekrar yapalım.
Oh, yine düştü.
Hoşçakalın.